Sevgili dostlar merhaba. Bugün 27 Mayıs 2021 Perşembe. Hatırlayacaksınız son videomuzda fasulyelerimizden bir sıranın çıkmadığından bahsetmiştim. Tohumun eski olmasından kaynaklı. Şimdi bakın oraya başka farklı bir tohum ektik. Tohum ekmeden önce tohum yatağının hazırlanmasından bahsetmiştim. Bakın tohum yatağı ne kadar yumuşak ve tohum filizlenmeye başladığında rahatlıkla delebilecek şekilde olursa o kadar iyi, o kadar verimli olur. Fideler için hazırlamış olduğum torf kullandım bakın. Daha önceki videomda bahsetmiştim size. Bakın bu sırayı olduğu gibi şöyle. Yine tabiattaki dostlarımıza yem olmasın diye üzerine sadece bu sıranın üzerine gölgelikle kapattık. Birkaç gün içinde bunlarda da filizlenme başlayacaktır. Bu arada fidelerimiz büyüyor bakın. Fidelerimize kök çalışmalar başladı. Nereden anlıyoruz derseniz bakın. Burada yeni yapraklar vermeye başladılar. Kavun, biraz önce gösterdiğim karpuz. Yine bakın biberlerde şurada. Bunlar başlamışsa kök çalışması başlamıştır bitki yerine ve bulunduğu iklime alışmış demektir. Daha önce de biliyorsunuz birkaç gün önce de asit uygulaması yapmıştık. Şu anda bitkilerimiz iyi gidiyor. İnşallah herhangi bir tabii afet, dolu, aşırı yağış olmaz. Bakın yine domateslerde kök çalışması başlamış. <clears throat> Hatırlayacaksınız yine <clears throat> bordo bulamacından dolayı kaybetmiş olduğumuz faydalı bakterilere takviye etmemiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi o takviye içinde kullanmış olduğum ürün, bakın geçen yılda kullandım ben. Daha doğrusu geçen yılda adastaydık, ondan önceki yıl. Gerçekten çok faydasını gördüm. Bakın şu ürün. Şimdi bunun hazırlanması için 15 litre bir tane, 30 litre yine iki kovada kuyu suyu var. Şebeke suyu eğer kullanmak durumundaysanız dinlendirin. Klorlu olmamasında fayda var. Şimdi 15 litrelik suya bakın 150 mililitre mikroorganizma içeren sıvımız, mikroorganizma.
Karıştırdık. Daha sonra 15 litre için şöyle 150 gram toz şeker. Bakın bu 100 gram. Bu da 50 gram. Bu da iyice karıştıktan sonra şöyle karıştıralım. Bunu iyice şekerin erimesi gerekiyor. Evet. Şimdi bunun karıştığını varsayalım. Fazla vakit harcamayalım. Videomuz uzamasın. Bunu da yine bu 15 litrelik suyumuzun içine ilave edelim. Şimdi arkadaşlar şeker biliyorsunuz bakterilerin üremesi için ihtiyaçları olan şey. Şekerden aldıkları kaloriyle hem uyuyanlar harekete geçecek, diğerleri de çoğalmaya çalışmaya başlayacak. Şimdi 15 litre için bu, 30 litre için ise bunun iki katı ölçü. Yani 300 mililitre bu üründen, bakın mikroorganizma içeren gübre yazıyor üzerinde Bimusa firmasının. Yine 300 gram da şeker. Şeker fazla olursa zarar olmaz ama az olmamasına dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu hazırladığımız karışımı en az 8 saat bekledikten sonra, 8 saatten az olmamak kaydıyla 24 saat olabilir. Daha fazla da uzamasına da gerek yok. 8 ile 24 saat arası bekledikten sonra, mayalandıktan sonra sırt pompası yardımıyla bahçemize uygulayacağız tamamına. Fidelerimize, çileklerimize, ağaçlarımıza. Bu bakteriler gerçekten uç noktalarda artı eksi derecelerde yaşayabilen bakteriler. Uygulama yaptıktan sonra birkaç gün içinde bunlar çalışıp çoğalmaya başlayacak ve bizim bitkilerimizin, ağaçlarımızın olsun, sebzelerimizin olsun verimini artırmaya faydalı olacak. Bitkilerin kullanımına sunulacak. Evet. Artık bunları ben 30 litreliği de aynı şekilde hazırlayıp beklemeye bırakıyorum. Daha sonra da bunları uygularken nasıl uyguladığımı da sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.